Değerli basın emekçileri, her kadın emekçidir. Hatırlayalım. Takvimler 8 Mart 1857'yi gösterdiğinde New York'ta 40 bin dokuma işçisi kadın eşit işe, eşit ücret ve insanca çalışma koşulları talebiyle grev başlattı. İşverenin işçileri fabrikaya kilitlenmesinin ardından çıkan yangında 129 kız kardeşimiz hayatını kaybetti. Bu ölümler bir son değil, başlangıç oldu. Kadınların haklı direnişi tarihe geçti. Bu mücadele asla unutulmamalı. 1910 yılında 8 Mart tarihi yangında yaşamını yitiren kadın işçilerimizin anısına Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak ilan edildi. Bugün insan onuruna yakışır bir yaşam mücadelesi verirken yitirdiğimiz bu kız kardeşlerimizi anma günüdür. Bu sene 8 Mart'ta içimizde hem bir burukluk hem de büyük bir umut var. Üzgünüz çünkü sesimi duyan var mı diye seslenirken enkaz altında yaşamını kaybeden canların yüreğimizde acısı var. Umutluyuz çünkü beceriksiz ve liyakatsız kadrolar tarafından yönetilen ülkemizin kaderini değiştirecek olan örgütlü gücümüz ve kararlılığımız var. Gücümüze güç katan Millet İttifakımız var. Yol arkadaşı olmaktan onur duyduğumuz Genel Başkanımız ve 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu var. Değerli basın mensupları, üzerinden bir ay geçen bu deprem hiç kuşkusuz ki herkesi ama en çok kadınları, çocukları, engellileri ve yaşlıları etkiledi. İktidarın eşitsizliği besleyen zihniyeti nedeniyle bakım yükü afet bölgesinde de kadınlar yüklendi. Derin bir acı yaşayan kadınlar yüreğine taş basıp yemek yapmak, ailedeki çocuğa, yaşlıya, engelliye bakmak, çadıra su taşımak, çamaşır yıkamak gibi işleri üstlendi. Halen barınma, tuvalet ve banyo sorunu çözülmemiş olan insanlar var. Bu koşulsuzluklar en çok da kadınları zorluyor. Evsiz kalan yüz binlerce yurttaşımızın sırtlarına bütün bu zorlukları yükleyerek farklı illere göç ettiler. Çocuklar en temel ihtiyaçları olan eğitimden mahrum kaldı.
Değerli basın mensupları, ülkemizde her üç kadından sadece biri kayıtlı ve tam zamanlı istihdamda yer alıyor. Tablo bu kadar ürkütücüyken yaşanan deprem binlerce kadını işsizlik kıskacına hapsetti. Depremde kadınlar kanından, canından, malından olduğu yetmezmiş gibi bir de işsiz kaldı, geleceksiz kaldı. Gaziantep'te bir kadın, genç bir kadın depremin ilk 3 gününü kimse gelmedi. Ellerimle annemi enkazın altından çıkarmaya çalıştım. Günler sonra annemin cansız bedeni çıkarıldı. Öyle bir hale getirdiler ki bizi, annemin cansız bedenine tek parça halinde ulaştığımız için seviniyoruz. Bize dilenci muamelesi yapılıyor. Yapılmasın. 6 Şubat öncesinde bizim de her şeyimiz vardı, evimiz vardı, işimiz vardı, sevdiklerimiz hayattaydı. Bir gecede her şeyimizi yitirdik diyerek yaşananlara isyan ettiler. Adıyaman'da 2 haftanın sonunda zar zor çadırlara yerleşebilen bir kız kardeşimiz ise yaşananları şöyle anlattı. Mülteci kampında bile koşullar daha iyidir. Depremin 15. gününde çadırımız oldu diye sevindik. Çadırda 2 aile kalıyoruz, 5 çocuk var. Yarı aç, yarı tok kalıyoruz. Yatıyoruz dediğime bakmayın. Yatağın altında ısıyı tutacak bir korunağımız yok. Ne bulduysak yere serdik. Üzerine de yatak koyduk. Sadece 2 tane yatağımız var. Resmen sırayla uyuyoruz. Havalar çok soğuk, üşüyoruz. Çocuklarımız hastalandı. Vücut dirençleri düştü. Kahvaltı tanımımız değişti. Kahvaltıda çorba, akşam bulgur pilavı ve nohut yiyoruz. Koskoca günde sadece 2 öğün yemek var. Buna da seviniyoruz. Çünkü diğer çadırlarda kalan akrabalarımızın bunu da bulamadığını biliyoruz. Meyve sebze lüks oldu. Deprem günü sokağa ayağım çıplak fırlamışım. Çocuğuma zar zor bir ayakkabı bulduk. Oğlumun terliğini ben giyiyorum. Yardım tırları geldi, haberlerini görüyoruz. Bize ulaşmadı. İçme suyunu sayıyla veriyorlar. Gün içinde ekmek için, su için, bir tabak çorba için sürekli kuyruktayız. Canımıza tak etti.
Yaşananlar öyle ağır ki bu nedenle çok öfkeliyiz. Ağzını her açtığında 3 çocuk, 5 çocuk diye dayatanlar bu süreçte hamile kadınlar için ne yaptı? Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun verilerine göre deprem bölgelerinde 226 bin hamile kadın bulunuyor. Bu kadınların gebe takibi bir yana resmen unutuldular, yok sayıldılar. Hamile kadınlar stres nedeniyle düşük tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Beslenemeyen lohusa kadınlar sütten kesildi. Küçücük bebekler karda, kışta, sokakta kaldı. İktidar ne yaptı? Koskocaman bir hiç. Değerli basın mensupları, depremde AFAD, afetin de ta kendisi oldu. Çadır dağıtması gereken Kızılay parayla çadır sattı. Kayıp çocukların peşine düşmesi gereken Aile ve Sosyal Politikalar Hizmet Bakanlığı hesap soruyoruz diye bizim peşimize düştü. Ne yaparlarsa yapsınlar bizi susturamayacaklar. Buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Deprem sonrası açığa çıkan refakatsiz ve kayıp çocuklarımızın peşini asla bırakmadık, bırakmayacağız. Koltuk sevdasına düşenler bu süreçte halkın yanında olmadı. İnsanlar açlığa, sefalete ve yoksulluğa mahkum edildi. En kritik saatlerde enkaz altından gelen yardım çığlıkları karşılıksız bırakıldı. Biz bu yaşananlara göz yummadık, yummayacağız. Depremin ilk gününden bu yana Genel Başkanımız ve 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde bütün parti yöneticilerimizle, belediyelerimizle, örgütlü gücümüzle deprem bölgesindeydik. Depremzedelere bütün gücümüzle destek oluyoruz. Bu süreçte betona insan hayatından daha çok önem veren zihniyetin fay hattı üzerinden sil baştan kentler kurmaya çalıştığını görüyoruz. Bizler yeniden ölüme davetiye çıkaranların rant hırsına halkımızı kurban etmeyeceğiz. Yaşattıkları acılar yanlarına kar kalmayacak. Gözyaşlarımızı kurutanlardan hukuk önünde hesap soracağız. Eşitsizliğe baş kaldırıyoruz. Depremin ilk gününden bu yana dayanışmayı yüceltiyoruz. Ülkemizi yeniden ayağa kaldıracak politikalarımızı hayata geçiriyoruz. Kadınlar ve çocuklar için bir seferberlik başlattık. Bugün bize bunun detaylarını anlatacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak afet bölgesindeki depremzede kadın ve çocuklar için kadın dayanışma merkezleri kurduk. Bugün bu merkezleri depremden etkilenen ülkemizde halkımızın hizmetini açıyoruz.
Yaşam Hak Kadın Danışma Merkezlerimizde kadın kolları üyelerimiz görev alacak. Burada psikolojik destekten hukuki danışmanlığa, kadınlara özel ihtiyaç malzemelerinin temininden sağlık hizmetlerine her türlü desteğin verilmesini sağlayacağız. Kadın dayanışma merkezlerimizde kadına yönelik şiddete ve çocuk istismarına karşı bilinçlendirme çalışması yürüteceğiz. Genel merkezimizin bünyesinde 7/24 hizmet sunan 444 82 85 hattımızı arayan kadınlara tek tek çözüm üreteceğiz. Değerli basın mensupları, depremin yaralarını birlikte saracağız. Yaşanan bu enkazın altında kalan iktidarı tarihin tozlu raflarına kaldıracağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında yeniden kimsesizlerin kimsesizi olacak. Önümüzde bir seçim var. Millet İttifakı olarak ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün laik, çağdaş ve demokratik Türkiye anlayışını bu topraklarda yeniden hakim kılacağız. Bu seçim biz kadınlar için ölümle yaşam arasındaki ince çizgidir. Yaşamımız ya pamuk ipliğine bağlı ya da güvenli olacak. Ya kadını eşya gibi gören zihniyete teslim olacağız ya da eşit yurttaş olarak insan onuruna yakışır şekilde yaşayacağız. Ya emeğimiz gasp edilecek ya da emeğimizin karşılığını aldığımız güvenceli işlerde güven içinde yaşayacağız. Ya afetler karşısında çaresiz kalacağız ve bilimin ya da bilimin ışığında tedbirler alacağız. Ya çocuklarımızı geleceksizliğe mahkum edeceğiz ya da çocuklarımıza aydın yarınlar inşa edeceğiz. Buradan ülkemizin bütün kadınlarına çağrı yapıyoruz. Ayağa kalkın, gelin Halil İbrahim sofrasında birlikte oturalım. Bizim yolumuzda, yapacaklarımız da belli. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, hakkın, hukukun ve adaletin sağlandığı, hepimizin eşit, hepimizin tok, hepimizin güvende, hepimizin özgür olduğu bir düzen kurmak için geliyoruz. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Başlıyoruz.